Arkadaşlar, kanalımdan herkese selamlar, saygılar. Şu anki konumuz Bosch çamaşır makinesinin amortisörlerini değiştirmek. Çünkü 2007'de aldığımız çamaşır makinesi bugünlerde çok sarsıntılı çalışıyor. Özellikle boşaltım yaparken, yani sıkma yaparken yerinden oynuyor çamaşır makinesi. Diye ön taraflara doğru geliyor ve çok sarsıntılı çalışıyor. Onun da amortisörün yani neden olduğu şey arkadaşlar şöyle bak. Şuraya böyle bastırdığımızda arkadaşlar aynı beşik gibi sallanmasıdır. Ve aynı top gibi şöyle zıp zıp topu gibi sekmesidir. Normalde amortisörü sağlam olsa böyle olmaz. Şimdi biz bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle arka tarafına doğru yasladım. Şimdi tam şurada gördüğünüz gibi bak bir amortisör burada sol ve bir de böyle sağ tarafında iki tane amortisörü var. Şimdi bunu arkadaşlar şu 13 anahtarla bunu sökeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle şu anda çıkarttım bunu ben. Bak şurasında da aynı zamanda şurada pulu var. Ve şu somun yeri arkadaşlar sabit şurası. Bak somun yeri şurası. Ha, böyle çıkarttım. Bakın arkadaşlar hani zaten özelliğinin bozuk olduğunu bakın arkadaşlar. Hiç bak yani hiç amortisör gibi değil. Normalde zorlanılması lazım. Yani bu çamaşır makinesinin sarsıntılı çalışmasının ve hareket etmesinin sıkarken nedeni bu arkadaşlar. Şimdi diğerini sökeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki bak bir şurada bir saç girintisi var. Onu dışarı doğru hafiften ince bir şeyle çıkartmak gerekiyor. Bunu buradan sökmek için. Böyle sökmek için. Arkadaşlar böyle çıkarttım. Ha, şu bir keçesi şurada. Yalnız diğer tarafı şurada yok. Ondan dolayı problem olmuş. Yani artık özelliğini yitirmiş. Arkadaşlar bunu şu anda buraya oturtturdum. Yalnız arkadaşlar o yağladıktan sonra iki taraftan şuradan keçeyi tutarak içine doğru itekleyin şöyle. Çünkü zor geçiyor. En sonra da şuradaki o Bir tırnak var. Tırnağı da içeri doğru itekleyin. Şimdi arkadaşlar bu tarafı söküyorum. Şimdi bayağı söktüm şurayı. Şimdi şöyle gevşedi zaten bayağı. Şöyle bunu çıkaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda işlemimiz bitti. Hem bu tarafı taktım hem de bu tarafı taktım. Arkadaşlar birinin şimdi sol taraftakinin tırnağı böyle dış tarafta. Yalnız şu sağ taraftakinin şöyle arkadaşlar iç tarafta, onun için o tırnağı taktıktan sonra şu amortisörü ileri doğru itekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da yeni aldığım amortisör ve şurada keçe 4 yere, hem ön ve arka tarafa, yani 4 tane keçesi var. Şimdi oradaki esnaf arkadaş dedi ki aldığımda bunu 40 liraya aldım arkadaşlar. Şimdi şunun yağını şu bölgeye az sür dedi. Ondan sonra oraya oturttur dedi. Aynı arka tarafa da öyle. Ondan sonra oraya oturtturduktan sonra keçeyi böyle üzerine bol, etrafına da bol yağ sür. Diğer yerlere değil. Sadece bu bölgeye. Arkadaşlar şuradaki vidayı karşı tarafa, şuradaki sabit somuna denk getiremezsiniz. Baya bir problem oluyor. Yani ondan dolayı tam buraya şu vidayı şu somuna denk getir. Arkadaşlar şu anda çamaşır makinesini yerine yerleştirdik. Bak şu anda bakıyoruz hani. Bakın arkadaşlar zıp zıp zıplamıyor hani bakın. Şu anda döndürdüğümüzde bak. Bak zıplamıyor arkadaşlar. Eğer buradan kazana şöyle bastırıp hop diyorsa sürekli arkadaşlar onun amortisörleri bozuktur. Çamaşır makinesi çalışırken, boşaltırken sarsılıyorsa, önlere doğru geliyorsa, yani horon tepiyorsa bilin ki arkadaşlar amortisörlerindendir. Faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Herkese selamlar, saygılar.